iki Temmuz canlı yayınıma hoş geldiniz. Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Çevrenize virüsü değil, umudu bulaştırmanız dileklerimle sizlerle paylaşılmayan haberler, farklı konular ve farklı bakış açılarıyla bu akşam da canlı yayınımda sizlerle birlikteyim. Aşk temalı, sadece aşk üstüne bir program olsun istedim. Bütün içerikleri bakımından değişik bir bakış açıları yapalım dedik. Ve hepimizin mutlaka daha önceden dilinde, lise dönemlerinde, sonrasında sevdiği insana karşı söylemiş olduğu şiirler, aşklar vardır. Mesela bunlardan birisi, sen kum nedir bilmezsin, deniz görmedin ki, yum gözlerini zamanı düşün, kum bir elinde, deniz bir elindedir. Sen aşk nedir bilmezsin, beni sevmedin ki, ağla ağlayabildiğin kadar, tüm güzellikler sende ama aşk bendedir diyordu Ümit Yaşar Oğuzcan. Nasıl böylesine eşsiz dizelere imza atmış, eşsiz satırları yorumlamış, bizlerle paylaşmış diye çok düşünmüşüzdür. Onun sadece bu yönüyle ilgilenirken yaşanmış olan aslında çok büyük trajedilere sahip hayat hikayesinden yoksun olarak da büyümüşüzdür. Ümit Yaşar Oğuzcan söylenenlere göre yirmi dört kez, kendisinin anlatımına göre ise üç kez intihar girişiminde bulunuyor. Fakat hepsinde e, yaşama tekrar dönüyor. Yani intihar ölümle sonuçlanmıyor. Fakat bir ailesi var ve ailesinin içerisinde oğlu, eşi sürekli olarak Ümit Yaşar Oğuzcan'ın intihar edecek mi, yaşamını yitirecek mi gibi anlamsız bir psikolojinin içerisinde yaşıyorlar ve küçük evladı da bu psikoloji içerisinde büyüyor. Oğlu Vedat on yedi yaşına gelince Galata Kulesi'nin üzerine çıkıyor İstanbul'da ve kendisini aşağıya bırakıyor. Cebinde ölüyor, yaşamını yitiriyor ve elinden bir e, elini avucunu açtıklarında babasına yazmış olduğu, Ümit Yaşar Oğuzcan'a yazmış olduğu bir not çıkıyor. Baba öyle intihar edilmez, böyle intihar edilir diye. Böylesine trajik, böylesine travmaların içerisinde yaşanmış bir hayatın sonucunda bizlere bu aşk şiirleri kalmıştır. Hatta Galata Kulesi şiirini de Ümit Yaşar Oğuzcan, oğlu ve Vedat'ın intiharından sonra yazdığı da söylenir. Orhan Seyfi kimdi kimdi yani bir yerden mutlaka gelecek aklıma, yani tam dilimin ucunda, evet hatırlıyorum Orhan Seyfi, Orhon diye bir ismi hatırlıyorum ama kimdi kimdi diye mutlaka e, yaşı ben ve benden yüksek olanlar düşünecektir, biliyorlardır. Belki genç arkadaşlarımız çok fazla bilmez ama onun da hikayesini sizlerle paylaşayım.
Orhan Seyfi eşini kanserden yitirmiştir ve kızıyla baş başa kalmıştır. Kızıyla birlikte mutlu bir yaşam sürerlerken kızı da kanser illetine, hastalığına kapılır ve yavaş yavaş bitkin bir hale gelir. Evde bakmaya başlar, hastaneden getirmiştir Orhan Seyfi kızını. Evinde kendi yatağında bakarken artık son anlarında, son zamanlarında gidip kızını ziyaret etmek istediğinde derin bir nefes alır. Kızın odasının kapı kolunu aşağı indirip yavaşça kapıyı açar. Bakar ki kızı hala hayattadır. Fakat rengi bitkindir, rengi solmuştur. Yavaşça yanına yaklaşır, alnına dudaklarını götürür ama hemen dudaklarını kızının alnından kaldıramaz. Çünkü gözyaşları kızının yüzüne süzülecektir ve kızı çok üzülecektir. Bir müddet öyle bekledikten sonra kendisini toparlar ve dudaklarını kızının alnından kaldırır. Sandalyeyi çeker, yatakta yatan kızın yanına oturur, elini avuçlarının arasına alır ve onu ne kadar çok sevdiğini söyler. Kızı artık bitkin bir halde kanser illetinin son aşamasında titreyen sesiyle babasına güler yüzlü bir şekilde dönerek Orhan Seyfi'ye, "Babacığım, hatırlıyorum da annem öldüğünde sen çok ağlamıştın, çok kendini harap etmiş, paralamıştın. Bak seninle bir anlaşma yapacağız şimdi. Ben öldüğümde söz ver ağlamayacaksın" der. Fakat titreyen vücuduyla Orhan Seyfi gözyaşlarını tutarcasına söz diyemez bile, sadece gözlerini kısarak başını evet anlamında sallar. Birkaç dakika sonra kızı son nefesini verir ve başı bir anda yastığa düşer. Orhan Seyfi kızını ateş gibi olmuş olan vücudunu üşümesin diye battaniyeyi sarar ve bahçeye götürür. Bahçede, evlerinin bahçesindeki sandalyeye oturtur. Kendisi diz çöker ve başını ölmüş olan kızının bacaklarının üzerine koyar ve dilinden hiçbirimizin unutamadığı bir aşk şarkısı, aşk şiiri zannettiğimiz o heceler dökülüverir Orhan Seyfi Orhon'un ağzından. Bir alev halinde düştün elime, hani ey gözyaşım akmayacaktın diye de devam eder dizelerine. İşte aslında okuduğumuz her şey bir insandır. Aslında gördüğümüz her şey bir insandır. Karşıdan çok mutlu gibi gördüğümüz, derdi tasası yok gibi gördüğümüz insanlar kim bilir feleğin hangi çevre çemberinde kıvranmaktadır. Ve ne yazık ki bizler Yüce Allah'ın muhasebeciliğine soyunup da insanları olabildiğince yargılamaya, olabildiğince onları kötü göstermeye, haklarında hiçbir şey bilmesek de olabildiğince dedikodu yapmaya devam etmekteyiz.
Neyi paylaşamıyoruz ki bu dünyada? Yani işte gördüğünüz bir hastalık çıktı, bir illet çıktı. Bunun belki daha da fazlası önümüzdeki yıllarda on yıl, yirmi yıl sonra dünyada çıkacaktır. Bir anda milyonlarca belki insanın ölümüne sebep olacaktır. Ya da bir an sonrası için herhangi bir doğa olayının olmayacağını veya bir hastalıktan dolayı son nefesimizi vermeyeceğimizi biliyor muyuz? Fakat bunu düşünmeden inadına birbirimizi yaftalamaya, inadına birbirimizin hayatlarını sonlandırmaya devam ediyoruz. Bugün iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç yılında Türkiye Cumhuriyeti adına çok kara, çok e, kara bir leke yaşandı. Yani temizlenemeyecek düzeyde. Dünyanın tek otuz beş yıldızlı oteli nerede diye sorarsanız Sivas'taydı. Adı da Madımak'tı. Ne yazık ki otuz beş aydınımız diri diri yakıldı Sivas'ta iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç gününde. O zamanı yaşayanlar mutlaka bileceklerdir. Otelin yanışını, insanların, o aydınların çığlıklarını bizzat canlı yayınlardan izledik. Bizzat haberlerde izledik o görüntüleri ve de hafızalarımızdan çıkmadı. Ne içindi? Ne içindi? Ve sadece insanlar Madımak'ta mı yandılar? İnsanlar o yıl Uğur Mumcu gibi yetiştirdiğimiz eşsiz dehalar, yazarlar arabalarında patlayan bir bomba neticesinde de yandı. Yangını sadece alev alan bir hal olarak düşünüyorsanız asla düşünmeyin. Daha nice gençlerimiz yandı. Yaftalandıkları, etiketlendikleri için, siz biz diye ayrıma maruz bırakıldıkları için işlerini kaybettiler. Ailelerini kaybettiler. Pırıl pırıl sürecekleri bir yaşamı kimileri cezaevinde geçirdi, kimileri yurt dışına kaçarak geçirdi. Çok da gerilere gitmenize gerek yok. Bugünleri konuşalım. Ergenekon sürecinde sırf atılan iftiralar neticesinde o onurlu durmayı, namuslu durmayı kendilerine karakter edinmiş, daha o üniformayı ilk giydiklerinde bunun sözünü vermiş olan Türkiye Cumhuriyeti'nin bugünkü bağımsızlığımızla mücadele ediyorsak, gerek teröristlere karşı, gerek düşmanlara karşı yurt içinde ve yurt dışında mücadelesini vermiş o aslan parçası subaylarımız, komutanlarımız, generallerimiz cezaevlerinde yanmadılar mı? Utançlarından kendilerini asmadılar mı? Kimisi kanser olup son nefeslerini vermediler mi? İnsanları yakıyoruz, farkında değilsiniz. Siz biz diye ayırarak. Siz kimsiniz? Biz kimiz? Alt tarafı şu dünyada, şu güzel topraklarda hep birlikte kardeşçe yaşamak olmalıydı niyetimiz. Neyini paylaşamadık? En ufak Twitter'da bile bir şeyi paylaştığınızda siz şöylesiniz. Alakası yok. Hava güzel diyorsunuz Twitter'da, Facebook'ta. Hemen mutlaka birileri çıkıyor. Siz zaten yağmurlu havaya bile güzel diyorsunuz diyor.
Peki siz diye kastettiğiniz biz bizsek siz kimsiniz? Bunu tarif eder misiniz? Neyi paylaşamadık? Bakın öyle bir oyunlara geldik ki bizi Kürt Türk diye bölemediler. Bizi Sünni Alevi diye bölemediler. Bu güzel topraklarda o Irak gibi, Suriye gibi, Libya gibi olsun diye uğraşan emperyal güçler baktılar ki bölemiyorlar. Siz biz diye bölmeye başladılar. Osmanlıcı, Mustafa Kemalci diye bölmeye başladılar. Arkadaşım, Osmanlı dünyanın imrendiği bir imparatorluktu ama her şeyin olduğu gibi onun da bir sonu vardı ve bir şekilde son buldu. Yerine Türkiye Cumhuriyeti'ni inşa ettik. Ne Osmanlı'yla derdimiz var ne de Cumhuriyet'le derdimiz olmamalı. Bu topraklarda hem Fatih Sultan Mehmet'i hem Kanuni'sini hem de Mustafa Kemal'i geçmek için siz biz demeden hepimiz ne yapmalıyız? Bunun derdine düşmeliyiz. Eğer ki kardeşçe yaşayacaksak neyi paylaşamıyoruz? Gelin bakın sizlerle çok enteresan bir bilgi paylaşayım. altmış yetmiş yıl olarak düşünün insan yaşamını. yirmi beş yılını uyuyarak geçiriyoruz. Ortalama bir insan ömrünün yirmi beş yılı uykuda geçiyor değerli arkadaşım. on yılı toplamda saatleri topladığında on yıl çalışarak geçiyor. Etti mi otuz beş yıl uyuyarak ve çalışarak geçirdiğimiz hayatımızdaki süre zarfı. dokuz yılında televizyon seyrediyoruz yaşantımızın. iki yılında reklam izliyoruz yaşantılarımızın. bir yılında ev temizliği yapıyoruz yaşantılarımızda. iki buçuk yılımız yemek yapmakla geçiyor saatleri birleştirdiğinizde. Dört buçuk yılımız araç sürmekle ya da bindiğimiz dolmuşun otobüsün içerisinde geçiyor. Bir buçuk yılımız banyoda geçiyor. doksan iki günümüz topladığınız zaman vakitleri insan ömründe tuvalette geçiyor. üç ayımız durmuş olan trafikte geçiyor ve sekiz yılımız yaklaşık olarak alışveriş yapmakla geçiyor. E bir de bebek olduğumuz, kendimizi bilmediğimiz dönemi de düştüğünüzde yetmiş yıllık aslında insan yaşantımızda bize geri kalan sadece üç yıllık bir boş vaktimiz kalıyor. üç yıl, yetmiş yıllık insan hayatında üç yıl kalan boş vaktimizi siz biz diye mi birbirimizi yok ederek geçireceğiz? Kime yarayacak siz biz diye ayrılmamız? Bakın bin dokuz yüz yetmişlerde siz biz diye ortalığı karıştırmasından dolayı emperyalizmin altın gibi fikirli olan, aslanlar gibi yürekleri olan üç tane fidanı dar ağacına gönderdiler. Yusuf'u, Hüseyin'i, Deniz'i. Bununla da yetinmediler. Emperyalizm seksende darbe yaptırmak suretiyle başa Kenan Paşa diye birini getirdi. O da adalet timsali olarak bakın ben ne kadar adaletliyim dedi.
Bir onlardan bir onlardan asıyorum dedi. Ne oldu? Asılan da bizler olduk, yok olanlar da bizler olduk. İşte bu sebepten dolayı güzel kardeşim, Facebook'ta, Twitter'da, orada burada okuduğun bir şeyin altına hemen siz şöylesiniz deme, ayrıştırıcı dil kullanma. Varsa fikrin, ortaya koyulan bir fikrin karşısında dur. Git onunla sohbet et. Aklın kadar varsın. Yaptığın goy goy ve konuştuğun cümleler kadar değil. Aklın ve fikirlerin ölçüsünde ancak değer bulursun, ancak e, değer e, görürsün. Bu arada sosyal medya dedik, Twitter'dan e, bahsettim. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan kızına ve yeni doğan e, torununa zaten dün lanetlemiştik, kınamıştık böylesine bir olayı. Yapılan saldırının ardından Türkiye Cumhuriyeti'ndeki hiçbir vatandaşı bu saldırı yapılmamalı ve Sayın Cumhurbaşkanı, İnanmak istiyorum, kızınıza ve torununuza yapılan bu saldırıda gösterdiğiniz sinir tutumunu normal bir vatandaşa ya da Cumhuriyet Halk Partili, H D P'li, M H P'li, İyi Partili herhangi bir siyasetçinin ailesine de yapıldığında aynı duruşu sergilemenizi bekliyorum, beklemek istiyorum daha doğrusu. Hemen sosyal medya ile ilgili işte e, kapatırız bu bize yakışmıyor dese de yarım saat sonra bizzat Cumhurbaşkanlığı İletişim Daire Başkanı Fahrettin Altun tarafından sözleri yanlış anlaşıldı, kapatma gibi dert yok, sadece bu olayların önüne geçmek için bir çalışma yapacağız dedi. Açıkçası hani Z kuşağı diye tabir ettiğimiz o geçtiğimiz hafta üniversite sınavı öncesinde YouTube'da Sayın Cumhurbaşkanı'na oy moy yok diye söyleyen on yedi on sekiz yaş grubu gençler vardı ya. yedi yaşında bir yeğenim var. Bugün bana e, bir video yolladı ve yedi yaşındaki yeğenim haberleri yani kendi aklının aldığınca dinliyor haliyle ve bana göndermiş olduğu videoda şunu söylüyor. Haberlerde görmüş de sosyal medyaya saklanacak diye bir cümle duymuş herhalde. Ama böyle bir şey olamaz. Ben mutlaka Instagram kullanmalıyım. Babam uzakta, babamla Facebook'tan canlı yayın yapmalıyım. Onu görmeliyim diye yedi yaşındaki çocuk tepkisini gösterdi. Sayın Cumhurbaşkanı, değil Z kuşağından on yedi on sekiz yaş grubunda hani on yıl sonra gelecek olan artık o harfe ne diyecekler bilmiyorum. O kuşaktan dahi tek oy alamazsınız, bilginiz olsun. Ayrıca on beş Temmuz'da unutmayalım, bizzat sosyal medyadan sokaklara dökülün diye çağrı yapmış olan bir cumhurbaşkanına sosyal medyayı yasaklamak ya da kısıtlamak yakışmıyor. Hani bunu da böyle bir parantez içerisinde belirteyim. Bu cümleler çünkü sizin temsil ettiğiniz makam Türkiye Cumhuriyeti'ni, beni seksen üç milyon temsil ediyor. Dünya çapında böyle bir olayın duyulması ülkemiz adına da hoş değil. Bu arada e, Türkiye TikTok'a inceleme başlatıyor. Açıkçası ben kullanmadım TikTok'u ama çok merak ettim. Herkesin dilinde buradan bir uyarıda bulunmak istiyorum. İşte gençler çekiyor, harika videolar, harika klipler yapıyorlar ama özellikle büyük görev anne babalara düşüyor. Çünkü e, yedi yaşındaki çocuklar da TikTok'ta böyle işte dans ediyorlar vesaire, e, görüntü çiziyorlar. yetmiş yaşındaki de yapıyor. Hiç sıkıntı değil. Fakat ne yazık ki bakın daha dün çocuklarımızı koruyamıyoruz diye bir açıklamada bulunmuştum. Bir olay anlatmıştım ya. Bu ülkede gençlerimizi, çocuklarımızı koruyamıyoruz diye. Anneler, babalar özellikle on sekiz yaşından küçük çocuklarının daha da küçük yaş grupları eğer TikTok kullanıyorlarsa ne tarz video yüklediklerine, o TikTok'a nasıl yüklemeler yaptıklarına dikkat etsinler. Çok safiyane çocuk çünkü iyi dilekle bir dans ederek vesaire bir TikTok e, videosu çekmiş olabilir. Ancak bu ülkedeki sapıklara, bu ülkedeki pedofillilere fırsat vermemek adına lütfen anne baba olarak çocuklarınızın e, TikTok ya da başka sosyal paylaşım sitelerine yüklemiş oldukları videolara da dikkat etmenizi diliyorum. Özellikle anne babalardan. Haberler. İngiltere yetmiş beş ülkeye uçuşları serbest bırakıyor. Yani İngiltere'den zaten uçuş söz konusuydu ama korona sürecinden dolayı tatil yapan vatandaşlar dönüşte neye maruz kalacaklardı net değildi. İngiltere Türkiye'nin de içinde bulunduğu yetmiş beş ülkeye tatil serbestisi getirdi. Türkiye ve yetmiş beş ülkeye giden vatandaşları tatilden döndükten sonra İngiltere'de karantinaya alınmayacaklar. İnşallah önümüzdeki haftadan itibaren İngiliz turistler gelir de değerli turizmcilerimiz biraz para kazanmış olur. Almanya Başbakanı Merkel açıklama yaptı. Avrupa Birliği çok kötü günler yaşayacak. Ekonomik olarak çok kötü günlere gidiyoruz dedi. Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Muhalefet liderleri ne olur bakın elli oldu. Yani burada tekrarlayıp da vakit almak istemiyorum ama Türk Devletleri Birliği'ni acilen kurun. Ekonomik olarak Avrupa Birliği ayarında bir güç olsun ve bize turist göndermeyen Almanya'ya, Avrupa Birliği'ne inat, İtalya'yı, İspanya'yı ve bir iki tane daha ülkeyi içine alan bir Akdeniz Birliği kurup bize turist göndermeyen ve ekonomik olarak kötüye gittiğini söyleyen Avrupa Birliği'ne bir çelmede bizler takalım. Aşıyla ilgili güzel haberler geldi. Şimdi aşıyı kullanırız kullanmayız. Önümüzdeki günlerde bunu irdeleriz. Yeter ki bir çıksın da güzel haber olarak sunuyorum. Çünkü bazı aldığım mesajlar var. Hamileyim, yaşadığım stresten dolayı bebeğimden korkuyorum diyor. Ee, intihar etmeyi düşünüyorum diyen var. Asla böyle bir şeyler düşünmeyin. Sabahlara kadar mesajlaşıyoruz. Değerli izleyenlerim bilir. Ee, panik atağım artmış durumda diyenler var. Sizleri rahatlatmak adına bu güzel haberleri sunuyorum. Aşıyı kullanırız kullanmayız önemli değil. Bu işin çaresi var. Tıpkı normal gripten ne kadar korkuyorsanız bundan daha bile az korkun. Ölüm oranı daha düşük ama bizi çok korkuttular. Tedbiri de asla elden bırakmayın. Oxford aşı ilk piyasaya sürecek olan e, üniversite çalışmasıydı. Amerikalı o Remdesivir'i üreten şirketle ortak oldu. Bakın ucu aşının Amerika'ya dayandı. Ee, Kendini koruy, insanın diyor vücutta kendini koruyacak bağışıklığı kazandığını gördük diyor. Üçüncü fazdalar, bitirmek üzereler, tamam diyorlar. Yani aşıda insan kendi kendine bağışıklık kazanabiliyor. Aşı tamamdır diyor. Bütün testleri mestleri yaptık diyor. Oxford ve o Remdesivir'in sahibi olan şirketin ortaklığı. Pfizer ve Almanya'da Türk ortaklığı BioNTech diye bir firma vardı. Sonradan Pfizer'la ortaklık gerçekleştirdi. Ucu gene Amerika'ya dokundu çıkacak ışığının. Aşı insanlarda olumlu dedi, yakında piyasaya süreceğiz dedi. Bir diğer aşı çalışması da Amerika Birleşik Devletleri'nden Innovia diye bir şirketin geliştirdiği aşı insanlarda yüzde doksan dört oranında başarılı oldu. Bu işin ucu, ilacı da aşısı da bir şekilde ama ortaklıkla ama direkt olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne dayanıyor. Yani varın o yapbozun parçalarını siz yerine koyun. Bunu korkmamanız için söylüyorum. Bakın e, korkmayın. Çünkü psikolojik olarak çok bunaldık. Psikolojik olarak çok yıprandık. Herkes aynı derecede kendisine hakim olamadı. İşte hamile değerli hanımefendiler var. Bebeğine bu yaşadığı psikolojik sorunun zarar vermesinden korkuyor. Ondan sonra e, intihar etmeyi düşünenler e, var. Artık çok bunaldım Mustafa Bey diyor. Asla diyorum, bakın çok güzel günler göreceğiz diyorum. <clears throat> Affedersiniz. E, ardından panik atağı artmış durumda olan insanlar var. Şimdi bu canlı yayını bir iki dakika içerisinde bitireceğim. Bu akşamlık bitireceğim. Yarın akşam yine sizlerle birlikteyim ama canlı yayını bitirdikten sonra eğer ki yan odadaysa gidin, oğlunuz kızınız varsa lütfen onun gözlerine bakın. Hani anne olmak, yuvayı yapan dişi kuş olmak tam da böyle durumlarda vardır aslında. Evi ayakta tutan kadındır, direğidir aslında. Ben evin reisiyim, ben babasıyım, erkeğim mi diyorsunuz? Korkmayacaksın arkadaşım. O korkmadığın bakışlarına yansıyacak. Canlı yayından sonra git çocuğuna sarıl. Git eşini motive et. Ben büyüdüm artık ya, ben kaç yaşına geldim, artık bana çocuk muamelesi yapmayan diyen genç arkadaşım. Eğer sen seyrediyorsan gel hadi bu akşam büyüdüğünü ispatla bize. Korkan, endişe duyan annene babana korkulacak bir şey olmadığını, aşının da ilacın da olduğunu, bunun normal bir hastalık olduğunu ve güzel günler göreceğimize lütfen git müjdele ya da git dilinin döndüğünce anlat. Tabii ki seyretmeye devam edin. Asla kötüleme anlamında söylemiyorum ama bu akşamlık bakın bir saatliğine lütfen Survivor mı var? Survivor'ı kapatın. Başka bir dizi mi var? Kapatın. Ailenizle vakit geçirin. Bakın Tavuk Suyuna Çorbalar diye çok sevdiğim bir kitap vardı. yirmi yirmi beş yıl önce ilk çıktığında okumuştum. Gerçek hikayeler anlatıyordu. Geçmişte anlatmıştım ama bu akşam da anlatayım. Tam böyle muhabbet yeri gelmişken. Bir kasabada, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kasabada lise son sınıf öğrencilerine bir ödev veriyor öğretmenleri.
Ve diyor ki sizlere diyor üstünde benim için çok özelsin yazan üç tane rozet veriyorum diyor. Bütün sınıftaki öğrencilere. Sizin için kim çok özelse diyor rozetin birini ona takacaksınız, sebebini söyleyeceksiniz. Diğer iki rozeti de o kişiye vereceksiniz. O kişi kendisi için kim özelse gidip ona takacak, son rozeti de diğer kişiye verecek diyor. Aradan üç ay geçiyor. Dönem ödevi olarak öğrenciler bunu hazırlıyor. Öğrencilerden birisi dönem ödevinde açıklama yapıyor yaşadığı bu üç rozet olayını. Öğretmeninden bu ödevi alır almaz düşünüyor, diyor ki lan diyor ben diyor bu yıl diyor okulu bitireceğim diyor. Bir kasabada oturuyorum diyor ve sadece bir tek fabrikamız var diyor. Okul bittikten sonra işe girmem lazım diyor. Ben en güzeli diyor şimdiden gideyim diyor. Bu insan kaynakları, fabrikanın insan kaynakları müdürüne bu rozeti vereyim diyor. Okul bittikten sonra hani beni hatırlar da işe alır belki diyor. Gidiyor insan kaynakları müdürüne fabrikanın, diyor ki efendim diyor siz diyor bizim kasabamıza diyor ekmek sağlayan diyor iş sağlayan fabrikanın koskoca insan kaynakları müdürüsünüz. Öğretmenimiz bize böyle bir ödev verdi, dönem ödevi verdi. Benim için bence siz çok özelsiniz diyor. Müsaadenizle bu benim için çok özelsin yazılı rozeti size takmak istiyorum diyor. Adam tamam diyor, hoşuna gidiyor insan kaynakları müdürü. Yalnız diyor bu iki kalan rozeti de size veriyorum, siz bir başkasına takacaksınız diyor. İnsan kaynakları müdürü düşünüyor. Diyor ki ya diyor tam diyor zam zamanı geldi diyor. <laughs> Sene e, sonuna ortasına yaklaşıyoruz diyor. En güzel diyor ben diyor patrona gideyim diyor, fabrikanın sahibine. Bu rozeti diyor ona takayım ki diyor gönlü olsun, biraz daha fazla zam yapsın diyor. Çıkıyor patronun yanına, anlatıyor öğrencinin dönem ödevini ve diyor ki siz diyor bugüne kadar bana ekmek sağladınız, iş sağladınız. Çocuklarım sizin bana vermiş olduğunuz iş sayesinde doydular, okudular. Bu sebepten dolayı benim için çok özelsiniz. Üstünde bu yazan rozeti size takmak istiyorum diyor. Patronun hoşuna gidiyor. Yalnız diyor son bir rozet kaldı diyor. Bu rozeti de size veriyorum. Sizin için kim özelse gidip ona takın diyor. Akşam oluyor, o fabrikanın sahibi elinde kalan e, bir rozetle eve geliyor. on altı yaşında bir oğlu var. Basamaklardan üst kata çıkıyor. Oğlunun odasının kapısına kadar geliyor. Kapıyı çalıyor. Gir diye sesi duyduktan sonra oğlunun odasından içeri giriyor. Yatağın üstünde oğlu oturuyor. Babası da geliyor yanına oturuyor. Elini şöyle çocuğun omzuna koyuyor, kolunu. Oğlum be diyor, bu kasabanın tek fabrikasının sahibiyim diyor. O kadar çok insanla, o kadar çok dertle, parayla, pulla uğraşıyorum ki sana yeterince vakit ayıramadığımın farkına vardım. Sen benim her şeyimsin diyor. Sen benim tek evladımsın diyor. Ve böyle böyle okulda bir olay olmuş. Bir rozet kaldı elimde. Benim için özel olan tek kişi sen olduğun için bu rozeti sana takacağım diyor. Ve sana da söz veriyorum. Bundan sonra seninle daha çok vakit geçireceğim. Fabrika işlerini birazcık arkada bırakacağım deyince on altı yaşındaki evladı hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Sarılıyorlar birbirlerine ve oğlu diyor ki baba diyor Ben senin hayatında yerin yerim olmadığını zannediyordum. Hep fabrikayla ilgilendiğin için beni sevmediğini düşünmüştüm. Ve eğer bu akşam bu konuşmayı yapmasaydın gece yarısı ben intihar edecektim diyor. Çok kötü süreçlerden geçiyoruz. Çok kötü zamanlardan geçiyoruz. Diyorum ya, televizyonu kapatın yarım saatliğine, bir saatliğine. Eğer ki evladınız varsa evladınıza sorun nasıl geçiyor deyin. Gelecek planlarını öğrenin. İçinden aklından geçen duyguları öğrenin. Eşiniz varsa, çocuğunuz yoksa eşinizle sohbet edin. Hadi bir kahve yapın, bir çay koyun. Karşılıklı sohbet edin. Boş verin televizyon programlarını. Ya da eğer ki ailece illa bir şey seyretmek istiyorsanız boş verin o Amerikan emperyalizmin bize pompaladığı sahte kahramanları, sahte e, yüzleri. Kalkın güzel bir tane Türk filmi koyun. Önerim olarak da başrollerinde Gülşen Bubikoğlu mutlaka e, oynasın. Gençlik yıllarımın böyle herkesin Z- Catherine Zeta-Jones'tur, işte e, Brigitte Bardot'dur, ne bileyim e, diğer işte e, yabancı aktrislerdir. Hiçbiri Gülşen Bubikoğlu'nun eline su dökemez. Açın bir Gırgıriye filmini seyredin. Cüneyt Arkın bence dünyanın en yakışıklı aktörü. Cüneyt Arkın'ın bir filmini açın ya da asla unutamadığımız Kemal Sunal'lı o diğer komedi filmlerini açın. Yüzünüzden gülümsemeyi lütfen eksik etmeyiniz. Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Çevrenize virüsü değil, umudu, mutluluğu, güzellikleri buluşturmanız dileklerim, bulaştırmanız dileklerimle yarın akşam yirmi ikide canlı yayınıma bekliyorum. Görüşmek dileğiyle.